Hepinize merhaba, şimdi Brawl Stars'ın konuşmayı unuttum. Dişim çıktı bu arada. Neden söyledim ben de bilmiyorum. Arkadaşlar, burada benim eskiden çok güzel bir hesabım vardı. Bayağı bir karakterim vardı. O da orada Edgar da vardı. Ben de onun özlemine dayanamayıp Edgar'ı bir şey yapacağım.
Boring.
Deneyeceğim. Eğitim alanı diyorum ve başladık. Bismillah.
Boring.
Böyle basa basa verdiğiniz mi canını çok güzel götürüyor. Ama şimdi yanına gidip bastığınız bir dakika. Yani mesela böyle bastınız mı biraz geç götürüyor gördüğünüz üzere. Tamam, şöyle. Bir de şurada robot var. Onu da deneyelim. Bunun internet çekmiyor ya. İnternet dibimde nasıl çekmiyor?
Leave me alone.
Tamam. Bekle. Gelsin mi? Burnum da kaşınıyor. Güzel. Tamam. Şu bot, şu kral mıdır ne deniyor artık buna? Bir deneyelim artık şunları. Güzelmiş, tamam, bunları da. Abi bunlar çok kolay. Bakın hemen 2-3 vuruşta çıkıyor. Şey oluyor. Tabii biz şarjım çok az olduğundan dolayı pek şey o kadar da hepsini şey yapmayacağız ama birkaç tane özlediğim karakterlerle yapacağım. Yani tamam, Edgar'ı şey yaptık, güzel. Yani beğeniyorum ben zaten eskiden. Şimdi özlediğim başka karakter Mortis. Abi Mortis çok şey yapıyorum ya, özlüyorum. Eğitimle gir. Abi ben Mortis çok özledim ya. Abi. O hesap kendimde. Baksanıza çok güzel duruyor. Şu yarasa olayını çok seviyorum. Ama şey hemen bitiyor. Şunu doğru bir yap bakalım.
Buraya yapmayalım. Sen az önce şey olmuştun değil mi? Seni de öldürelim. Ay öldürelim, ondan sonra tekrardan robotu geçelim ama robotu götürmeden önce bunu bir şu kralda denemek istiyorum. Bekle şeyleri falan dursun.
Dashingly handsome.
Neyse şunları bir dolduralım, ondan sonra robota da gidelim. Tamam gidelim. O robot da çok güzel oldu. Robotu 2-3 atıştı devirdik. Kesin bunlar çok iyi olacak. Aynen. Hızlı doluyor.
Dashingly handsome. Feel my wrath.
Tamam, buradan da çıkalım. Ondan sonra eğer canı şeyimiz şarjımız yatarsa başka şey yaparız. Bir de Bibi yapalım. Bu son olsun. Bibi son olsun. Daha çok özlediğim karakter var ama bir dahaki videoda onlar. Biraz bunu yaptıktan sonra şey yapalım.
Somebody order a knuckle sandwich.
Ondan sonra da maça gireriz. Çok seviyorum bunun sesini. Bu sefer hiç krala hesaplaşmadan direkt buraya geçeceğim.
Show some respect. Double trouble. Cool it.
Tamam yeter artık. Şimdi artık yeni bir maç atalım ondan sonra. Bu video biraz kısa oldu sanki ya. Sanki bu video biraz kısa oldu ama olsun. Bir dahakine uzun video gelecek. Akşama da babam gelecek. Yarın uzun video. Kaçalım. Bu öldüren vurma şey Alperoma'da da geçerli derken internet mi kastı? Ne söylüyorum?
Ben 8-9 tane olan hesabımı da kaybettim. Bu hesap yine yeni. Evet. Ve go. Evet. Ay top nerede? Ben topu orada sanıyorum. Top burada. At hadi maçı bitir. Ya ben çok şey yapamam ki etkileşim. Ya var mı? Biraz daha da oynayabiliriz. Yalnız en çok iyileşme bendeymiş. Biraz daha da oynayabiliriz ya. Biraz daha da oynayabiliriz.
For pain and for glory.
Arkadaşlar bende şeylerin kartları var. Brawl Stars. Açıl sen de.
Time to go to work.
Ha. Jackie'nin kart... Ay Jackie. <laughs> Var işte. Tamam, Mortis'in kartı da var. Çok. Ama ben bak şimdi hangilerinin kartı olduğunu göstereyim mi? Gold.
Too pretty for pain.
Time to go to work.
Jackie. Sandy var mı lan? Sandy mi Sandy mi diye okundu. Ha, bu var.
For the win.
Sandy var. Bir de şey olacak. Nani. Nani mi Nani mi bilmiyorum da. Lina. <laughs> Nani. Mortis'in de var.
Feel my wrath.
Nani nerede lan? Siz görebiliyor musunuz? Yoksa siz görürsünüz de ben mi Ha buradaymış. Bunun kartı var. Bir de onun yanımız sırcının kartı var. Ha, evet. Darling'in kartı var mı? Yok da. Bu kadar. Başka yok. Hadi gelin bir el daha da atalım. Tamam. Çok uzamaz inşallah. Kaç dakika olmuş? 9 dakika mı? Ne ara lan? Zamanınızı geçiyor işte arkadaşlar. Çocuğum bırak topu bana. Bırak bakayım. Neyse. Bırak bakayım. Eda. Eda galiba. Eda. Ha, aferin.
For pain and for glory.
Abi öldüm ya. Mezarcı al onu. Mezarcı. Mezarcı. Ya ben de bir doğamadım be.
Pain and for glory!
Hemen şöyle. Kırmızı takım ne oluyor abi? Hemen oraya. Güzel hesabı. Çocuğum. Dur dur dur, ben oldum ya. Abi. Kendi kalene götürüyor salak.
El Primo! El Primo! Face of Fury!
Bak bu adam bok gibi oynuyor.
The show must
Hadi. Hadi al topu. Hadi.